Evet. Şimdi dashboard görüntüleyici.
Hı hı.
Ee, kısa yolların altında dashboard'un geliştiricisi var ve görüntüleyicisi var. Geliştiricisi yeni dashboard oluşturmak için kullandığımız kısım. Ee, geliştirici, görüntüleyici de mevcut olan dashboardların listesini getiriyor. Ee, bu dashboardlar nerede tutuluyor? X M L dosyaları içerisinde. Bu da programın altındaki dashboard klasörü var. Onu da göstereyim sana. Programın altındaki, bu bize özel bir video olacağı için salla gitsin. Bunu paylaşacağım. <laughs> Dashboard burada tutuluyor, tamam mı?
Hı hı.
Dashboardların altında. Burada X M L şeklinde tutuluyor bunlar. Ee, şimdi bu dashboard'un mantığı ne? Önce ben sana onu açıklayayım. Bir tanesini açalım. Finansal durum raporu veyahut da basit bir şey açalım. Satış raporları. Cari detay satış raporu. Cari detaylı satışlar. Hala bunları da geçtik. Şimdi burada ee, K D V dahil satış. Mantık şu. Her dashboard'un bir tane veri kaynağı var, tamam mı? Bu veri kaynağı dediğimiz ne? S Q L sorgusu. S Q L'e erişiyor zaten. S Q L sorgusunu yazıyoruz. Burada gördüğün gibi.
O kadar mı?
S Q L sorgusunu yazıyoruz. S Q L'deki sütun başlıkları buraya geliyor, tamam mı? Sonrasında dashboard için kullandığımız komponentler var. Sıfırdan bir dashboard yazalım. Bir tane sorguyu kopyalayalım biz. Sıfırdan bir dashboard yazalım. Öyle daha iyi anlayacaksın. Satış dashboard'u düzenlediğim şuradan. Tamam. Şimdi bunun ben veri kaynağını alayım. Bu dashboard çok ileri seviye bir şey aslında. Biz bunu otomasyon sistemlerinde de kullanıyoruz. Orada bizim çok işimize yarıyor. Bunu geliştirdik biz bayağı da. Bunu kapatayım. Şimdi yeni bir dashboard geliştiriciden yeni bir şey oluşturalım. Sıfırdan. Ay, açtık. Boş, hiçbir şey yok. Yeni diyorum. İlk önce veri tabanı bağlantısı biraz geliyor. Veri tabanı diyorum. Buradan Excel çalışma kitabından bile veri oluşturabilirsin. S Q L Server, Local S Q L Server, E R P Entity veri tabanını seçtim. Buraya S Q L sorgusunu yapıştırdım. Burada şirket kodunu filtreleyebilirsin S Q L sorgusunda. Ee, sonraki dedim. Bitir dedim. Şimdi buraya alanları attı, kolon başlıklarını. Şimdi biz bunu yerleştireceğiz. Burada pivot grid var. Close data grid var. Normal grid. Grafik var. Pasta var. Ölçü aygıtları var. Kartlar var. Geografik harita var. Şimdi biz ilk önce close ekleyelim. Close'a bastığım zaman Bir tane daha kılavuza basayım. Şimdi şunu sileyim. Bir tane de grafiğe basalım, tamam mı? Bak şimdi. Grafiği seçtiğim zaman grafikte üç tane bölüm geliyor. Kılavuz seçtiğim zaman da iki tane bölüm. Şu diğerleri hepsinde standart. Boyutlar ve önlemler. Şimdi bunda e, kılavuz seçtiğimde sütunlar diye bir şey geliyor. Bir de mini grafik geliyor, tamam mı? Sütunlar bölümüne ben sağdan tutuyorum. Kodunu atıyorum. Kodu sütunda oluştu. Bir tane kod oluşturdu sütunda. Adını attım. Oluşturdu. Şimdi burası önemli. Satışa attım. Bak. Burada normalde hepsinde boyut türünde seçim verirken numerik bir alan attığım zaman, decimal ya da double ya da float bir alan attığım zaman bunu otomatikman satış toplamına dönüştürdü ve yanına ölçü birimin değer getirdi. Yani bu bir e, numerik bir alan diyor, bir ölçü birimi diyor. Yani bu alanın toplanması gerekiyor diyor. Eğer sen bunu boyut olarak atarsan, bak şimdi iyi izle olayı. Boyut olarak atarsan her şeyi çiftleştirdi. İki tane satılan bir şey varsa şurada gö görebileceğiz mi bakalım bir. İki çift satılan bir şey görseydik şurada. Göremedik. Hiç çift bir şey satmamış mıyız biz ya? Ha, tablodan tek geliyor. Pardon. Biz bunu e, ölçü birimi halinde tutmamız lazım. Eğer tablodan, tablo bizim tabloda tek çekmişiz onu. Hani net satış toplamlarını özet olarak çekmişiz. Eğer hani bir veri, daha detaylı bir veri çekseydik burada. Burada satırları şöyle düşün. Beyaz boyadan, şurada beyaz boya yazıyor ya. Ondan on tane hareket varsa buraya beyaz boyayı on satır yapacaktı. Şu haldeki bir listeleme. Boyut şeklinde bir listeleme. Olayı anladın mı?
Anladım.
Burada ölçü birimi yaptığımız zaman otomatikman toplama dönüyor. Burada e, boyut. Şimdi olay sana şurada gösterebilirim. Bak dur aslında. Kategori, alt kategori, kategori kodu var mı? Ha, kategori adı var. Bak şimdi. Kategori adı. Şunu hatta onlar şeklinde biçimlendirelim. Yine ayırıcısını kullanalım. Şimdi olayı sana şurada göstereceğim. İyi izle. Boyut. Gördün mü boyutu? Ne yaptı?
Hı hı.
<laughs> Hepsini çift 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 attı. Hangi kaç tane hareket varsa. Malzemelerin detayına böldü yani. Ama bu toplamda bu şekilde detaya bölmüyor. Satış.
Ee, iade tutarsal olarak bunlar tabii. Yine biçimlendirelim. Otomatik zaten E şeklinde, toplam şeklinde attı. Yani ölçü birimi şeklinde attı. İade toplamı, net satış. Format, sayı, onlar, onlar. Net satış. Şimdi burada bunu edit names'ten bu alanlara isim verebilirsin. Pano S bileşen adı. Buna diyelim kategori bazlı toplamlar dedim. Buna isim verdim, tamam mı? Burada şöyle bir güzellik var. Çoğalt diye bir şey var, tamam mı? Basıyorsun hemen çoğalıyor. <laughs> Şimdi e, kategori adını buna da alt kategoriyi verelim, tamam mı? Alt kategori adı hiçbir şey yok muymuş ya? Kategori kodundan mı vermişiz bir şey? Ha, kategori kodu. Şunu da kategori adını değil de kodunu verelim. Kodunu da isimlendirdik zaten zaten güzel oldu. Şimdi Şimdi şu grafiği kalıştıralım. Şimdi grafikle uğraşmıyorum zaten. Şimdi burada dashboard'un çok daha güzel özellikleri var. Mesela buna toplam ekle, toplam, toplam ekle, toplam, toplam ekle, toplam. Toplamlarını ekledik. Bunları da ekleyelim. Toplam ekle, toplam, toplam ekle, toplam, toplam ekle, toplam. Şimdi bunun üstünde daha da güzel özellikler var. Biçim kuralı ekle var. Renk, renk radyanları var. Bak şimdi. Renk radyanlarında bunu seçtim, tamam mı? Renk eğer düşükse kırmızı rengi tüm satıra uygula. Apply to row. Tüm satıra uygula. Ters çevirebilirsin renkleri. Ben mavi daha çok satılan belli olsun diye. İyi bak şimdi. Maviler yüksek satışlar. Burada da aynı şekilde ekledim. Bu sütun için, net satış sütunu için renk aralıkları beş renk seçiyorum yine. Tüm satır uyguluyorum. Şimdi burada kırmızılar düşük satışlar. Beyazlar hiç satış olmayanlar. <laughs> Maviler yüksek satışlar. Sarı az. Maviden yeşil, sarı renk diye gidiyor. Şimdi şunu ismini değiştirelim. Edit names. Alt kategori bazı toplamda. Şimdi ikinci kısımda, en önemli kısımda bunu da çoğaltalım. Bir tane bundan da çoğaltalım. Çoğalt dedim. O orada dursun. Şunu malzemeye dönüştürelim. Tamam mı? Malzeme kodu ve adı olsun. Kodu adı.
Şimdi adını niye böyle attı ya? Ha, iki tane şey yapmış. Ulan bunu niye ben böyle attım ya? Satış olacaktı o. <clears throat> Biçimlendirmeleri anladım. Köşeye basıyorum. Format var. Toplam alıyor. Şimdi <clears throat> olayın en güzel yerine geliyoruz şimdi. Olayın en güzel yeri. Şu anda herhangi bir filtreleme yok. Gördüğün gibi. Gördün mü? Hiçbir şeye değişmiyor, tamam mı? Bu hepsi birbirinden bağımsız çalışıyor. Şimdi bunu seçtiğin zaman bak şurada boş bir yer seçeyim. Şunu seçeyim. Şurada özel alanlar açılıyor. Tablo araçları diye üst tarafta. Bizim kaydediyor değil mi bu arada? Kaydediyor. Tablo araçlarında şunu gizleyelim. Tablo araçlarında tek yönetici filtresi var. Birden çok ana filtre var. Ayrıntıya inme var. Gördün mü? Burada üç şekilde etkileşim var. Ben şimdi bunu birden çok ana filtre diyorum. Şuna da geliyorum aynı şekilde. Birden çok ana filtre diyorum. Şimdi burayı izle bak, iyi bak. Benkiser'e bastım ya. Sağ tarafta sadece Benkiser'in kat, alt kategorileri kaldı. Ve üstte raporun şurada Benkiser yazdı. Kontrol paneli var ya.
Hı hı.
Benkiser yazdı. Altta da sadece Benkiser ürünlerini seçti. Ve şurada bir işaret çıktı. Buradaki işaret filtreleme bu, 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 bu komponentten filtreleme verildiğini gösteriyor. Şimdi şunu bir durduralım. Bir dakika, F dokuz muydu? Evet, şimdi ee, filtre kısmını anladın değil mi?
Hı hı.
Bunu kapatırsan zaten üstte kontrol paneli yazan, burası dashboard'un adı aslında. Şuradan değiştirebilirsin başlık. Buraya dersin ki malzeme detaylı satış raporu dersin. Resim bile ekleyebilirsin. <laughs> Seçtiğin zaman Benkiser, Çaykur, güç kaynağı kategorisi varmış. Unilever kategorisi.
Bu dashboard DevExpress'te gelen bir şey mi?
DevExpress'te gelen bir şey ama yönetmen lazım. Hani altyapını hazırlaman lazım şey tarafında. Burada project. Yoksa sen bunu oturup yazman <laughs> şu, şu komponentler yazman zaten üç yıllık bir mevzu. Malzeme.
Buna isim veriyorum kaydederken. Satış raporu. Şimdi diğer komponentlere geçelim. Pivot'a geçelim. Pivot ekledim. Pivot'un e, yine üç boyutlu olduğu için pivot hem sütun ve hem satır alan ekleyebilirsin. Bir de veri alanı var. Veri alanı yine sabittir. Satış, iade, net satış. Verilerini ekledik. Şu anda herhangi bir sütun ve satır olmadığı için adı üstünde pivot, özet, özet, özet tablo şeklinde direkt sana özetini veriyor. Toplamını veriyor yani. Aynı şekilde biçimlendirmelerini yapalım. Sayı, onlar. Sana özetini veriyor şu anda. Her tabloda gördüğün gibi on bir bin altı yüz elli iki, on bir bin altı yüz elli iki, on bir bin altı yüz elli iki. Şimdi pivotta e, şöyle bir güzellik var. Pivotta alt alta sütun devam ettirebiliyorsun. Yani satır ve sütunları alt alta devam ettirebiliyorsun. Atıyorum. Kategori adını ekledim satırlara. Alt kategoriyi ekledim. Katı koddan gidelim biz yine de. Kategori kodu. Alt kategori kodu. Malzeme kodu. Malzeme kodu. Malzeme adı. Şimdi pivotta ekledikten sonra şu şekilde detayları görüyor musun?
Hı hı.
Tabii şurada malzeme kodunu eklemeyelim. Direkt adı, A ismi gitsin. Şöyle yapalım. Burada to- toplamları açıp veya kapalı durumda başlatabilirsin. Başlangıç durumu satır ve sütunları açık, kapalı. Sütunları açık kapatabilirsin aynı şekilde. <clears throat> Pivot'un mantığı da bu. Sütun da atabilirsin aynı şekilde. Bak, grup kodunda sütun atalım. <clears throat> Markalar vermiştim mesela grup kodunda. O da sütun olarak atabilirsin. Ama şimdi karıştırmamak için biz atmayalım. <clears throat> Pivot'un mantığı da bu. Data değer kısmına numarik alanlar atabilirsin sadece. Satırlara yine string atabilirsin. Sütuna string atabilirsin. Mesela şöyle yapsaydık. Böyle bir şey çıkacaktı ortaya. Şöyle yapsaydık aynı şekilde.
<clears throat> Sütun şeklinde verecekti. Ama tabi bu düzenli bir yapı değil. Satır daha düzenli. Hani daha fazla sütun sayısı sağa doğru kayacağı için biraz saçma bir görüntü oluşturuyor. Gider, yakıt, güç kaynağı, info, ipano, macun, kağıt, orkide, ayçiçek, penkiser, tabletler gibi burada oluşturuyoruz ve kaydedelim şeklinde. Aynı şekilde.
Giderin burada çıkmaması gerekmiyor mu?
Giderin burada çıkmamasını sağlayabiliriz. Çok kolay olay. Veri kaynağı. Düzenliğe geliriz. Şuraya end deriz. Malzeme nokta türü türü eşit değildir dört deriz. Ve giderler gider. <laughs> Bunu kolaylıkla sağlayabildik veriden. Şimdi diğer e, kısımlara geçelim. Burada grafik var. Bir tane grafik ekleyelim. Şunu şu şekilde şuraya kaydırayım da grafik sağda dursun. Şöyle. Bunları istediğin şeyde ayarlayabiliyorsun. Genişliklerini. Layout'ları güzel. Şimdi grafikte net satışı koyalım biz veri olarak, değer olarak. Net satışı koyduğumuz zaman yine bunu formatlayalım. Aynı şekilde sayı onlar. Gittiğimiz zaman net satış toplamı diyor sadece. Burada veriyi gösteriyor. Kategori kodunu da biz seri olarak baz alalım. Da sav değişken atalım da şöyle daha düzgün görünür. Görüyor musun?
Güç kaynağı
Böyle bir kategori varmış.
koymamışım.
Yani info. U P S cihaz. Görüyor musun? Sana otomatik olarak grafik oluşturdu pat diye. beş dakikada beş <laughs> grafik.
Güzel.
Bu şekilde her komponentin kendi yapısı var. Buna göre yapabilirsin. F dokuz.